Efendim Multiplayer Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayal, sol tarafımda Tuncay
Merhabalar.
Merhaba.
Arslan. Gündemdeki oyun haberleri var. Birkaç haberimiz var üzerine konuşulası diye düşündüğümüz. İlk haberimizle başlayalım. GTA 5 değil. İyi oyun ama bir GTA 5 değil açıklaması geldi aslında Take-Two'dan. Şimdi Take-Two biliyorsunuz Rockstar'ın sahibi bir firma ve oyunlarını Take-Two dağıtıyor. Nedir Rockstar'ın oyunları? GTA 5 şu an en konuşulanlarından bir tanesi. Ne bekliyoruz? Red Dead Redemption 2. Take-Two da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Açıklamanın aslında özeti biraz şu şekilde. Evet, Rockstar çok iyi oyunlar yapıyor. Her zaman için süper oyunları yapıyor ama Red Dead Redemption 2 de bunlardan biri olacaktır. Eminiz ki ama RDR bir GTA etkisi yaratmayacaktır oyuncularda diyor. Bunu satış olarak söylüyor tabii ki. Yani kalite anlamında söylemiyor.
Evet.
Çünkü şunu diyor. Bugün konsolu olmayıp da, yani konsol olup da GTA sahibi olmayan bir insan evladı bulmak zordur diyor. Yani GTA artık bir marka haline gelmiş yapım. Ama aynısını RDR için söylememiz zor olur diyor. Yani konsol olan herkesin RDR alacağını öngörmek doğru bir tahmin olmaz diyor. Yani RDR'yi biraz daha GTA kadar beklentileri olmadığını söylüyor satış anlamında.
Evet.
GTA 80 milyon ünite satmış. Yani 80 milyon kopya satmış.
Evet. Bütün platformlarda. Yani eski nesil konsollar, yeni nesil konsollar ve PC dahil olmak üzere.
Evet. İnanılmaz bir rakam 80 milyon yani.
Çok iyi. Çok iyi.
Bazı franchise, yani bazı seriler toplasan bu rakamın yanına gelemeyecekler.
Bir de zaten şey yani gelmiş geçmiş en çok satan oyun değil mi?
Evet, zaten
GTA 5 mi?
Evet.
Evet, olabilir.
Öyle gerçi Super Mario'lar falan belki olabilir o tarafta ya.
Bakmadım o istatistiğe ama evet.
Tam
ya şunu biliyoruz ama en az bir 13 tane Guinness rekoru kırdı çıktığı
Orada farklı bir şey olabilir.
<laughs> Evet.
sene. Yani bunu her oyun yapamaz.
Bu hiçbir oyun neredeyse <laughs> yapamayabilir bunu.
Yapamam. <laughs>
Katılıyor musunuz? Mantıklı buluyor musunuz?
Çok doğru söylemiş. Yani bir <laughs> haksızlık yok.
Katılıyorum ben de.
Yani böyle bakınca nasıl ya Red Dead Redemption kötü mü olacak? Ne diyor bu adam falan gibi hissettiriyor ama aslında demek istediği hani kazanç olarak tabii ki de bir GTA skalasında değil.
Evet.
Bir kere Red Dead Redemption bir dönem oyunu, öbürü daha genel kapsamlı bir oyun.
Evet.
Daha farklı bir kitlesi var.
Ama söyleyeyim mi?
Yani
Rockstar Games olmasaydı projenin başında, bir tık daha hani düşük bir firma olsaydı bu açıklamalardan sonra bir şüphe yaratabilirdi ama
Tabii canım.
evet.
Rockstar Games'e güvendiğimiz için hani
Ya evet, ilginç bir açıklama. Niye Rockstar'ın yaptığı bir oyunla alakalı böyle konuşmazsın? Yani çıkarsın dersin ki yani Rockstar kalitesinde bir oyun olacak. Hani bir GTA yani ya gerçi karşılaştırdığı oyun da kendi oyunları yine sonuç itibariyle ya birazcık garip geldi bana.
evet.
Adamın rakibi yok, kendiyle rakip oluyor. Ne yapsın?
Evet. <laughs> Yani tek rakibimiz kendi. Biz daha iyisini yapana kadar falan.
Yani rahatlık batmış.
Evet.
Dükkanın arkasında öyle yazıyormuş zaten.
<laughs>
Tek rakibimiz kendimiz diye.
Şeyi sormak istiyorum Red Dead Redemption 2 ile alakalı. Resmi bir PC açıklaması gelmedi değil mi?
Gelmedi abi.
Evet, onun da etkisi olacaktır. Şimdi sonuç itibariyle evet 80 milyon az bir rakam değil. Konsol büyük kısmını hala oluşturuyordur ama 80 milyona gelmesinde PC'ye GTA Online özellikle gelmesinin çok büyük etkisi var.
Ya o konsol tarafından bakmış bu arada.
Banlandıktan sonra tekrar almayla alakalı. Ha.
Hani biraz da ben öyle anladım. Yani konsol üzerinden gitmiş. Çünkü oyun sadece konsollara çıkacak. Yani GTA'nın konsolda yakaladığı satış başarısını gösteremeyecektir diye tahmin etmiş Red Dead Redemption 2.
Evet. Ha, anladım. Anladım. Evet. Yani
Ben yani konsol bazında gittiğim zaman bilmiyorum yani tabii ki de GTA hakikaten hiç oyun piyasasını takip etmeyen bir insan için bile GTA 5'i rafta gördüğü zaman dur lan şunu alayım dedirten bir oyun.
tabii.
Red Dead Redemption bugün çok bilinen bir oyun olmasına rağmen Bir GTA değil <laughs> yani bilinirlik anlamında.
Ya şimdi o şekilde söylemişse bunu açıkçası hani yine haklı olabilir. GTA'yı yakalayamayabilir ama bence yakından da takip edecektir. Ha, gerçi 3-5 milyon, 6-7 milyon gibi farklar olmayabilir ama konsolda atıyorum 50 milyon sattıysa gerçi iki farklı nesile çıktı gene.
Ya
Ya doğru doğru. Adam haklı ya bu hakikaten.
çıktı. Ya ama onu da kıyaslama. Bence adamın bakış açısı şuydu. Yani PlayStation 4 ve mevcut konsollarda GTA kadar satmayacak diye bir tahmin de bulunmuş olabilir yani.
Evet. O zaman şu şekilde toparlayayım. Çok karıştı ortalık.
<laughs>
Evet yakalayamayacaktır ama ben yakın bir takipçisi olacağına inanıyorum Red Dead Redemption'ın.
Ya ben de şuna bakılması gerektiğini düşünüyorum. Çıktığı sene itibariyle en çok satan oyun olma ihtimali çok yüksek bir oyun.
Evet. Çok yüksek. <laughs> Çok yüksek.
Ki çok büyük rakipleri de olacak 2018'de. Eğer ertelenme haberleriyle karşılaşmazsak bayağı sağlam oyun görüyoruz. Özellikle konsol cephesi için bayağı bir şey geliyor gibi duruyor. Geçiyorum o zaman bir sonraki haberimize. Böyle bir açıklamaydı. Şimdi iki tane oynanış haberi var. Bir tanesi oynanış demeyeyim de biraz hikaye videosu olarak gitmiş. Shadow of War'un yeni bir hikaye videosu çıktı.
Evet.
Bir tane Spider Lady diye <laughs> anımsadığım, hani daha doğrusu ismini öyle telaffuz edeceğim bir kadınla olan diyalog. Bunu göstermeleri güzel olmuş çünkü oyun hikaye bazında da güçlü olacağına dair böyle hani şüphelerimiz vardı ya. Hani çünkü önceki oyun hikaye bazında çok başarılı değildi.
Shelob.
Evet, Shelob.
Shelob, evet.
Bu sefer hani bu fragmanla beraber ben hikayenin de daha derli toplu, daha güzel bir şey olacağına dair hissiyatımı kuvvetlendirdi benim.
Ben şeyle alakalı aslında değinmek istiyorum.
<laughs>
Eğer sen istersen devam edebilirsin de. Ya ben şuna çok takıldım. Özellikle altını çizmek istiyorum. Ya şimdi tamam, Shadow of Mordor ilk oyun gayet iyiydi. Ya çok sevmeyen, şundan ötürü sevmeyen çok insan vardı. Ya orta dünyada böyle bir şey yok kafası. Ben de hiçbir zaman o insan olmadım aslında bakarsan. Sen oradan tabii ki hikaye
Ben de olmadım.
Şu an oldun galiba.
türete hayır.
<laughs>
Şey var. Şimdi birazcık da hani nasıl diyeyim? Etrafından dolanırsın yine birazcık orta dünyada. Şimdi Shadow of Mordor'da yine evet bir spin-off yapmışlar. Oradan bir şey çıkartmışlar ama ana olayların da birazcık etrafından dolanıyorlardı. Hani kendi hikayeleri vardı. Çok fazla orta dünyadan bir şey almamaya ve hani kendilerini birazcık başkalaştırıyorlardı. Ama bu Shelob biliyorsunuz hani filmlerden de bildiğiniz üzere ve Frodo'yu da yakalayan örümceğin kendisi.
Evet.
Ya işin içine biraz Shelob'un girmesi, bu kadar yer tutması, daha fazla işte Sauron isimlerini falan duyuyor olmamız ki fragmanda duyuyoruz.
Hikaye olarak rahatsız edici hatalar mı görürüz diyorsun?
Yok, hatalardan ötürü değil. Ya şimdi o aradaki çizgiyi yaklaştırdıkça acaba hani onun başarısına kayarken hani bir yandan da yani ne bileyim çok toparlayamayacaklarmış gibi bir yanı geliyor bana. Yani hani rahatsız edici bir hani o aradaki çizgiyi, o aradaki mesafeyi korumamak rahatsız edici olabilirmiş gibi geldi.
Bence bu çok da şey...
Yoksa evet dediğin gibi hikaye daha derli toplu bir hikayesi olacak falan gibi geliyor ama sonuç itibariyle tanıdığımız şeyleri farklı bir şeyde görmek, neydi onun adı, çerçeve içerisinde görmek Shadow of War'da birazcık hani hikayeyi tamam daha adam akıllı toparlamaya çalışır derken bir hani kendi içerisinde dramatik yapısı içerisinde önceki bildiğimiz işte hikayelerden işte Lord of the Rings olsun, Hobbit olsun ya da işte Silmarillion vesaire falan olsun.
Ki Balrog'u da gördük yani hani şeylerde, fragmanlarda daha önce. Ya bilemiyorum, birazcık istedikleri etkiyi yaratmaktan çok tatsız bir etki yaratabilecekmiş gibi bir his uyandırdı bende.
Ya zaten böyle hardcore orta dünya fanatiklerine çok da hitap etmiyor bence.
Ben de uyandırmadım.
Çünkü onlar böyle birebir uyarlama istiyor genelde ve büyük ihtimalle memnun kalmazlar.
Şimdi ya
Mesela Shelob da bildiğim kadarıyla şekil değiştirmiyor kitaplarda.
evet, ben onu da diyecektim. Şimdi sen de mesela Spider Lady deyince ulan hani o Shelob'un insan vücudunda bürünmüş hali değil miydi? Hani ikisi farklı karakter mi acaba
Yok,
Hani
diyecektim, yok değil.
Spider-Man yani örümcek
öyle olduğunu
Ha aynen.
ablamız. <laughs>
bilse hiç sen falan darbe vurmazdı ona yani. Hani o kadar
<laughs>
Çocuk zaten köyde yaşamış kaç zamandır.
saldırdılar. Tabii canım. Çocuk dertli, o kadar uzun yol gitmiş.
<laughs>
Ya işte o tip şeyler birazcık hani kaçırabilir. Bir de ben şey konusunda hardcore orta dünya fanı olan adam, gerçekten hani o dünyayı seven adam, ben zannetmiyorum Shadow of Mordor'a da burun kıvırmamıştır. Shadow of War'a da kıvırmayacaktır çünkü daha fazlasını görmek istiyorsun. Aa Tolkien böyle, lan Tolkien öldü arkadaş. Yani ne kadar çok görürsek o kadar iyidir.
<laughs>
Sonuçta Christopher Tolkien hani Christopher değil mi oğlunun adı?
Oğlum da
Ha oğlu
Öyle bir şey.
hatırlamıyorum.
toparladı. Yani öldükten sonra yeni şeyler toparladı. Ona da mı burun kıvırıyorsun? Ya hayır, o mesele değil. Orta dünyayı seviyoruz. Daha fazla şey görmek isteriz. Sadece hani ya kendi kadrajını Shadow of Mordor'da başarılı olan bence oydu. Kendi kadrajını gene belirlemişti. Evet, aldığı şeyler vardı. Dünya aynıydı. İşte Ranger diye bir şey yok normalde Kara Kapı tarafında ama böyle bunun üzerinden bir karakter yarattılar. Bence tadında bir mesafeliydi. Aynı zamanda da gerekli, yani ihtiyaç duyduğu kadarını alıyordu. Shadow of War'da birazcık daha o çizgi Shelob'larla vesairelerle, işte Sauron tarafıyla falan.
Aşılacak.
Evet, yaklaşmasından ötürü birazcık hani şüphe uyandırdı ama ben yine de kötü olacağını düşünmüyorum hani.
Ya olayın özü şu.
Ama sadece bu.
Firma action adventure oyunu yapmak istiyor ama malzeme yok.
Ha.
Diyorlar ki bak Yüzüklerin Efendisi'ni alalım. Ona güzel dayarız. Yapıyorlar. Olay bu yani.
İşte ama güzel dayıyorlar yani.
Evet.
Yapıyorlarsa şikayet edemiyorsun işte.
<laughs> Evet.
Olay bu.
Yani hikayeyle ilgili çok beklentisi olmadığı için insanların, ilk oyunu oynayan insanlardan bahsediyorum.
Evet, öyle bir yanı var.
Hani bu oyunda bir tık daha üzerlerine çıkmalar onları zaten hani olumlu kılacaktır genel olarak. Senin dediğin konularda tabii onu öngörmek şu an çok zor. İyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir bilmiyorum ama şöyle bakmak lazım olaya.
Çok zor, evet.
Orta dünyanın hani senaryosunun bozulmamasını isteyenler ve bozulmasını bir tarafında bir sıkıntısı olmayanlar.
Neyse, evet.
Ben mesela bir sıkıntım yok. Çok öyle hardcore bir orta dünya fanı da değilim. Sundukları materyali iyi sunmuşlarsa benim için okeydir diyorum yani.
Aynen öyle.
Shadow of War hani ben biraz hoşuma gitti böyle bir şey görmek. Bundan sonraki kısımda ise bahsedeceğim oyunsa çok hoşuma gitmedi. Zaten devamlı bir ön yargılı bir konuşmalarımız vardı oyuna karşı. Çünkü hani gösterilen şeyler çok iyi değildi. Crackdown 3'ten bahsediyorum. Şimdi Crackdown 3'ün yeni böyle bir Comic Con fuarında şeyleri çıktı. Oynanış videoları çıktı böyle hani live stream gibi böyle. Ünlüler geliyor, oynamaya çalışıyorlar, oynayamıyorlar. Ama çok oynuyorlarmış gibi. Kadının bir şey diyor hatta. Aa kol titriyor ne kadar güzel falan.
<laughs> O bayağı iyi. O kadın bir de direkt yani porno film çekiminden gelmiş gibi bir hali var.
Yani abla yani. <laughs>
Sütyen falan gözüküyor. Wow, sexy falan diye başlıyor zaten.
O da bir oyuncu galiba yanlış bilmiyorsam.
Ha,
Hani şey bir oyuncu değil. Çok araştırmadım da.
tanımıyorum ama oyuncu derken aktris herhalde değil mi? Oyun dünyasıyla alakası yok bence çünkü.
Aktris evet. Yo yo alakası yok. Zaten ilk videoda şey geliyor işte. Sevdiğimiz Firefly dizisinden çok sevdiğim kaptan oynayan ismini unuttum şimdi. O arkadaş geliyor, o bir şeyler yapıyor falan.
Zaten videoları girdiğiniz anda fark edeceğiniz şey, aşağıya bir link bırakırız. Dislike oranları olacaktır diye tahmin ediyorum. Böyle 10'a 1500 falan dislike oranları var. Tabii bu dislike'ın bir sebebi oynayanların hiç alakası olmaması oyunla.
Evet yani.
Bunu zaten özellikle niçin yapıyorlar bilmiyorum. Genel seyirciye hitap etsin diye yaptıklarını tahmin ediyorum. Çünkü Comic Con oyunla alakalı bir fuar değil direkt olarak. Herhalde genel geçer izleyiciye de bu oyunu yediririz diye düşünmüşler. Fakat Crackdown 3'ü oyunculara adam akıllı göstermezken gidip de Comic Con fuarında az oyunla ilgisi olan insanlara sunmak biraz orada bana şüphe
Evet.
Evet.
yarattı. Çünkü yani oyunun o kadar güvenmediğine dair sinyaller alıyorum kuvvetli ki gördüğüm kısımda hiç iyi değil.
Evet yani.
Yani bu yeni nesil bir oyun mu desen, hani Xbox One Scorpio geliyor, bunu çıkartıyoruz. Bir şey olur yani insanın aklında, bunu mu çıkartıyorsunuz diye.
Ya oynattıkları adamlar zaten oynayamamış. Hani duvara muvara bakıyorlar. İşte efendime söyleyeyim saçma sapan yerlere ateş ediyorlar. Sağa sola bir şeyler fırlatıyorlar. Oynayabildikleri kısımda gördüklerimizde de işte ben glitch'e denk geldim. Hani elindeki şeyi fırlatıyor. Neydi onun adı? Sokak lambasını alıyor, fırlatıyor. Adamların üstünden geçiyor. Ama hitbox'ları büyük belli ki. Adamlar sonra iki tane adam hani fırlattı adamlar düşüyorlar ama bu ne lan falan diyorsun yani.
Görüntü olarak saçma bir görüntü çıkıyor.
Evet, inanılmaz saçma bir görüntü ortaya çıkıyor. Bir de geç de düşüyorlar falan. Böyle bir garip anlara da ben denk geldim yani.
Bir de şeyi mesela çok mantıksız geldi bana. Online'da her yer yıkılabilirken single player'da hikaye modunda <laughs> hikayeye uygun olmaması sebebiyle her yer yıkılabilir olmayacak. Sen neden koruyucuymuşsun? O yüzden ulan böyle ya affedersiniz de böyle aptalca bir hareket olabilir mi ya? Abi ya bir mekaniği niye çıkartıyorsun? O senin en büyük mekaniklerinden bir tanesi, hikayeyi değiştir. Yani kimse Crackdown'un, abi Crackdown'un hikayesi çok değişti ya diyecek insan var mı aramızda? Ben koruyucu olacaktım, şimdi burada içeride bir sürü şey yapıyoruz diye. Yani yık her yeri, oyunun en zevkli kısımlarından bir tanesi olabilecek bir yeri hikaye modunda almak bana bir garip geldi. Teknik olarak mı bir sıkıntısı var diyeceğim de ne alaka, online'da yaptığı şeyi nasıl yapamıyor? O da ilginç bir şey ama hiç hoşuma gitmedi gördüklerim.
Ya oyun zayıf gözüktü. Bir de atıyorum 10 üzerinden 7 ise bile 5'lik gözüktü. Bu kötü
Evet, kötü
Evet.
sunumdan dolayı.
sunumdan dolayı. Bir de şeye takıldım ben izlediğim YouTube videolarında. FPS oranına takıldım ama baktım sonra video 60 FPS değilmiş.
Evet.
Büyük ihtimalle onunla alakalıdır. Bu oyun 60 FPS kesin çıkar. Yani çıkmazsa olmaz yani.
Tabii kendilerine özel bir oyunu hani yapamıyorlarsa 60 FPS ilginç yani.
Mümkünatı yok. Ya şimdi mesela kendine özel bir oyunu 60 FPS yapamayabilirler. Yapamıyor da biliyorlar zaman zaman ama bu görselde bir oyunu, bu akıcılıkta olması gereken bir oyunu 60 FPS yapamıyorlarsa o zaman problem var.
Yani.
Çünkü teknik olarak çok iyi bir şey yok karşında.
Evet.
60 FPS olsun bari.
Evet, farklı bir grafik tarzı olan bir oyun. Hani bir zahmet yapsınlar.
Ya tabii olumlu olarak onu da söyleyebilirim.
İyi yapsınlar.
İlk baktığımda, ilk açıldığı anda daha artık soğutmadan evvel baktığımda böyle cel shade grafiklere benzer grafikler falan da vardı. Hani ya tarz olarak hani kabul edilebilir bir yanı vardı başta ama sonradan gördüklerimizde yok sağ ol kalsın dedim yani.
Ya animasyonlar, zıplamalar, atlamalar falan çok PlayStation 2 duruyor ya.
Evet.
Evet.
Ya çok ilkel kalmış. Hani tamam böyle çıtır çerez bir oyun ama
Bu kadar da çıtır çerez değil. Yani.
bu da göz kardeşim, biraz hitap etsin yani. Sene kaç oldu artık.
Ya çıtır çerez oyunsa o kadar Hollywood aktörüne para gömme yani hani ona göre aynen öyle ona
<laughs> Değil mi ya? Oyuna para göm diye.
Evet, Crackdown enteresan bir proje zaten.
göre yap.
Hep böyle bir anlamaya çalışıyorum.
Ben de
<laughs>
Son hallerini özellikle.
ilk oyunları falan oynadım. Keyifli çerez oyunlardı ama daha iyi örneklerini görmüştük işte. Saints Row daha iyi bence.
Ha, doğru bak
Just Cause daha iyi.
Hani yatırım yapılıyor ya, o yüzden.
Saints Row deyince aklıma geldi. Oynanış olarak da çok Saints Row'u andırıyor. Böyle zıplamalar çok yüksekti vesaire.
Tabii mesela benzer mantıkla çıkan oyunlardı aslında.
Hani çok mu? Evet.
Serbestçe etrafı böyle dağıttığımız bir oyundu.
Dağıtıldı.
Ama sonra işte hikaye için etrafı yıkamıyoruz gibi garip bahaneler sürünce ilginç geldi.
Garip oluyor.
Son haberimizde bir etkinlik haberi. Pokemon GO oyuncuları için <laughs> yapılan bir etkinliğin hüsranla bitmesi. Pokemon Go'nun Amerika'daki yayıncısı galiba etkinliği düzenleyen arkadaşlar.
Niaxis miydi? Öyle bir şey.
Evet.
O direkt oyunu yapan değil miydi?
Oyunda onlar mı yaptı? Pokemon Go mu yaptı? Niantic mi?
Sanki öyle biliyorum. Niantic mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Niantic, evet.
Niantic.
Niantic. Ben çok ilgim olmadığı için Pokemon Go'ya sadece etkinlik kısmıyla kaldım. Yani bu adamlar oyunla bağlantılı bir şekilde. Pokemon Go oynayanların belki haberi vardır.
Evet.
Chicago'da çok büyük bir etkinlik yapmış bu arkadaşlar. Daha doğrusu etkinlik yapmaya çalışmışlar. İnsanları bir araya getirip ilk defa böyle işte Legendary Pokemon'u orada raid açacaklarmış gibi bir durum var.
Evet. İnanılmaz da şey görüyor, ilgi görüyor.
Tabii ilgi görüyor ve insanlar da akın akın dolmuşlar. Büyük ihtimalle bu adamların beklediğinden çok daha fazla gelmiş ama bileti de ona göre herhalde fazladan fazladan satmışlar yani.
Yani.
Ve sonuçta hüsran kısmı şu olmuş, Wi-Fi'ler çökmüş, istasyonlar falan çalışmamış, millet bağırmaya başlamış. Hani yani oynayamıyoruz arkadaş diye.
Baya telefonlar çekmiyormuş falan yani.
Çünkü özel bir sistem kurmuşlar orası için. Boş bir alanmış. Normalde herhalde internet çok böyle aktif olduğu bir alan değil. Serverlar falan çökmüş. Hatta bir ara çıkıp işte CEO'su şirketin hani ilgileniyoruz. Burada arkadaşlar var. İşte sakin olun, bize güvenin, yapacağız falan filan demişler ama sonuç olarak olay şunu demiş: Wi-Fi'nin yanına gidin. Hani Wi-Fi istasyonlarının yanında oynamaya çalışın diye. Bir sürü adam ulan nasıl Wi-Fi kardeşim müsaade sen çık da ben biraz Wi-Fi'de oynayayım.
Yani 20 bin kişi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, 20 bin kişi. Ben de alttaki yorumu okudum. Alttaki yorumu hani takip eden bir kullanıcı yorum atmış. Yani en büyük hatasının etkinliğin şey olduğunu söylüyor. İnsanlara fazladan, hani herkese kaldıracak kadar bir ekip yok. 12 kişi mi 13 kişi mi ne gitmiş adamlar, 20 bin kişi gelmiş. Hani bu doğru bir ölçek değil diyor insanlar.
Değil.
Bunu kaldıracak bir altyapı da yapmamışlar. Biraz fazla açgözlü davranılmış galiba orada. Fazladan bilet satışı olmuş. Altyapı da doğal olarak kaldırılmamış. Tabii yani bu Pokemon Go için bayağı muhabbeti oldu. Yani adamlar hatta telafi açısından şey demişler. $100 oyun içi parayla size bir şekilde bunu iade edelim falan demişler ama
İade edilir. Yani bilet paralarını da geri vermeyi şey yapmışlar yani.
millet şey diyor tabii, sadece oraya gelmek değil, etkinliğe para vermek değil, millet kaç bin dolar harcadı diyor sırf bu etkinliğe katılmak için.
Aynen.
Ta Amerika'nın dışından gelenler falan olmuş.
Yani içinde bile gelsen sonuç itibariyle falan filan yani.
Getirsin biletini, onun da parasını geri alsın.
Ya işte onu demiyor ama. <laughs> O kadar da değil hani demiş adamlar. Tabii olabilecek bir şey mi olamayacak bir şey mi bilmiyorum. Hani böyle önemli bir oyunun organizasyonunu doğrudan yapan bir firmanın düşmemesi gereken bir hataydı. Böyle de ilginç bir haber diye paylaşalım istedik sizlerle. Var mı ekleyeceğiz bir şey bununla alakalı arkadaşlar?
RE-ZA-LET bir şeymiş. <laughs>
<laughs> Ağır gömdü adam. <laughs> Rezalet bir şey.
İyi ki orada değildik.
Yani.
Ya şey, ben şaşırmıyorum açıkçası. Yani Pokemon GO zaten küçük çaplı bir oyundu aslında. Sonradan patladı vesaire falan, hani onunla beraber büyüyen, teknoloji olarak yeni bir teknolojiydi. İnsanlar inanılmaz sevdiler. Hani en az iyi gördüğünde bile deli gibi oynayanı var hala vesaire.
Şu an bile vardı dedim.
Evet ve yani şu etkinliğe 20 bin kişinin gelmesi de hakikaten yüksek bir rakam. Ama şöyle bir problem var. Yani zaten tecrübesizdin. Oyunu yaparken tecrübesizdin. Sen etkinlik işine giriyorsun. Organizasyondan da anlamıyorsun belli ki.
Değil mi? Biraz küçük çaplı bir şey yap ya.
Patlar, evet yani patlarsın. Yani patlayacakları belliymiş bence. Kendileri de bir yerden sonra fark etmiş bu iş nasıl olacak falan diye ama geri de dönememişler herhalde en sonunda da.
Gelenler ama Legendary bir Pokemon vereceklermiş hesaplarına. Orada check-in yapanlar.
Evet.
Check-in yapamayan varsa çok üzülürüm o. Oraya kadar gidip bağlanamadığın için check-in yapamıyorsun, sana da hiçbir şey gelmiyor.
<chuckles>
O içeride bulunanlara bir Legendary gönderip gönül almaya çalışıyorlar. Bakalım ne diyecek Pokemon GO camiası. Hani biraz oynayan varsa onlara böyle bir haber olsun diye paslaşalım dedik efendim. Bugünlük haberlerimiz bu kadardı. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.